Hiç oyunlarda otel aradınız mı? Şu oyunun oteli olsa da bir hafta gidip kalsak dediniz mi? Dediyseniz doğru yerdesiniz. Çünkü bu videomuzda yazın sıcağında kavrulup sıkılanların içini serinletip gönlünü şenlendirebilecek bir liste hazırladık. Nedir bu liste? Tatil yapılabilecek, keşke böyle bir tatil köyü, böyle bir plaj olsa da gitsek dediğimiz oyun mekanları, yani içerisinde tatile çıkmak istediğimiz oyunlar. Tabii şöyle de bir not düşeyim, listeye sadece kurgusal dünyaları kattık. Gerçek hayattan birebir esinlenen oyun mekanlarını listemizin dışında tuttuk. Bakalım Multiplayer'ın tatil tavsiyelerinde neler varmış. 4 numara Destiny Islands, Kingdom Hearts. Kingdom Hearts'ta yer alan Kader Adaları, uçsuz bucaksız mavi gökyüzü ve masmavi deniziyle sizlere cennet gibi bir tatil vaat ediyor. Kader Adaları. Bu ada kaderinizde var. Haydi koşun. Kader sizi çağırıyor. 3 numara Brothers, A Tale of Two Sons. Doğayla baş başa kalacağınız rüya gibi bir tatile hazır mısınız? Doğallığından gelen görkemiyle büyüleyen Kardeşler Tatil Köyü'nde siz ruhunuzu dinlendirirken çocuklarınız da bu doğal hazinede eğlencenin keyfine varacak. Kaliteli bir tatil için Kardeşler Tatil Köyü. 2 numara The Witcher 3 Blood and Wine, Toussaint. Yeşilin ve mavinin bir araya geldiği saklı cennet Toussaint'ın incisi Toussaint Resort Hotel, manzaraya hakim konumu ve zengin mimarisiyle türünün tek örneği. Toussaint Resort Hotel'de yöreye özgü ürünlerle dolu halk pazarını ziyaret edebilir, doğanın masum hayvanlarını sevebilir, hava karardığındaysa renkli akşam eğlencelerine katılabilirsiniz. Toussaint Resort Hotel listemizin 2. sırasında. Ve 1 numara Dead or Alive Extreme 3. En büyük aşklar tatilde başlar. Ölü ya da diri plajı, kızgın kumsalı ve buz gibi sularıyla sıcak yaz günlerinde içinizi serinletecek. Yeşilin ve mavinin bir araya geldiği ve bunun hiçbir öneminin olmadığı ölü ya da diri plajı listemizin 1. sırasında. Ölü ya da diri. Sıradan tatillerden sıkılanlar için.
Videonun içerisinde belirttiğimiz gibi bir izleyicimizi PARAMARA sayesinde bizlerle beraber Gamescom'a Almanya'ya götürüyoruz. Bunun için yapmanız gereken şey PARAMARA uygulamasını indirip, bu arada PARAMARA uygulamasını bilmiyorsanız kendisi Steam cüzdan kodu da alabileceğiniz dijital çözümler sunan bir uygulama efendim. Bu uygulamayı indirip ardından uygulamaya üye olup ardından da para iste kısmına girip 10 TL yazıp mesaj kısmına neden Gamescom'a gelmek istediğinize dair bir mesaj bırakmak veya daha önce attığınız bir yorumun fotoğrafını çekip o kısma iyileştirip aşağıda gördüğünüz numaraya göndermek. Ardından da jürimiz kazanan arkadaşı seçecek ve kendisine uygulama üzerinden telefonuna haber gönderecek. 30 Temmuz'a kadar katılım sürecek. 30 Temmuz gece tarihine kadar detayları açıklama kısmında görebilirsiniz deyip veda ediyorum. Hoşçakalın tekrardan.
Evet, Ölü ya da Diri plajını listemizin zirvesine yerleştirerek bu videomuzun sonuna geldik. Siz bu oyunlar arasından hangisinde tatil yapmak isterdiniz? Ya da listede yer almayan ama tatil yapılabilse güzel olur dediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.